Hiçbirimiz kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Örgütü bayramın ilk gününde Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Binası önünde bayramlaştı. Bayramlaşma programı sonrası İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, TV41 kameralarına açıklamalarda bulundu.
Öncelikle bütün milletimize hayırlı bayramlar diliyorum. Bayram, herkesin bayramı mübarek olsun. Tabii az önce konuşmada da söylediğimiz gibi biz buruk bir bayram geçiriyoruz ne yazık ki. Bir yanımız buruk ama bir yanımız da bir o kadar kararlı. Mücadele etme konusunda kararlı. Şu anda içeride bulunan tutsak yol arkadaşlarımız var. Başta Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere belediye başkanlarımız ve bu haksızlığa karşı dik duran ve mücadele eden genç kardeşlerimiz şu anda içeride bulunanlar var. Hepsine buradan selam olsun. Hepsinin bayramını kutluyoruz. Hepsinin adaletin yerini bulduğu ve özgürlüklerine kavuştuğu günlerin yakın olduğunu düşünüyoruz. Ve onlar özgür olana kadar da biz bu mücadeleyi her daim sürdüreceğiz. Herkesin tekrar bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Niceleri inşallah nasip olsun. Daha nice bayramlara diyorum herkese.